Sakarya Üniversitesi Orta Doğu Enstitüsü olarak Orta Doğu'daki savaşları anlattığımız serimizden hepinize merhaba. Bugün bölgenin kaderini, yani bugünkü halini bile derinden etkileyen bir dönüm noktasına bakıyoruz. 1948 Arap-İsrail Savaşı. Amacımız ne? Bu karmaşık olayın öncesini, yani köklerini, savaşın nedenlerini ve tabii ki sonuçlarını elimizdeki bilgilerle anlamaya çalışmak. Peki bu noktaya nasıl gelindi? Şöyle bir geriye gidelim. Osmanlı sonrası Filistin, İngiliz manda yönetimine girmişti. Ama bu sadece bir yönetim değişikliği değildi sanırım, değil mi?
Kesinlikle değildi. Yani bölgedeki bütün dengeleri değiştiren, hatta altüst eden bir süreçti bu. Bir yanda Avrupa'da güçlenen ve Filistin'de bir ulusal yurt kurma hedefi güden Siyonist hareket vardı. Biliyorsunuz 1917'deki Balfour Deklarasyonu bu açıdan çok kritik.
Evet, İngiltere daha tam hakim olmadığı bir yerde böyle bir vaatte bulunuyor.
Aynen öyle. Bu da tabii bölgenin çoğunluğunu oluşturan Arap nüfusun beklentileriyle ve o dönemde filizlenen Arap milliyetçiliğiyle doğrudan çatışıyordu.
Yani gerilim daha en başından kodlanmış gibi sadece siyasi değil, toplumsal da bir değişim var. Yahudi göçü artıyor, demografi değişiyor, ekonomik farklar belirginleşiyor.
Evet. Ve İkinci Dünya Savaşı her şeyi daha da karmaşık hale getirdi. Holocaust trajedisi, uluslararası kamuoyunda bir Yahudi devleti fikrine olan sempatiyi arttırdı maalesef. Aynı dönemde Arap ülkeleri de birer birer bağımsızlıklarını kazanıyor. 1945'te Arap Birliği'ni kuruyorlar. Bölgesel bir aktör olma çabası var.
İngiltere peki ortada kalmış gibi duruyor.
Tamamen öyle. 1939'da Beyaz Kitap'la Yahudi göçünü kısıtlamışlardı ama savaş sonrasında hem Amerika'dan, hani Başkan Truman'ın 100 bin kişilik acil göç talebi vardı, hem de Siyonist taraftan büyük bir baskı altındaydılar.
Anladım. İngiltere bu işin içinden çıkamayınca da konuyu Birleşmiş Milletler'e taşıdı. Peki BM'in çözümü ne oldu?
İşte meşhur Taksim Planı. Kasım 1947, 181 sayılı karar. Plan, kabaca Filistin'i bir Arap devleti, bir Yahudi devleti olarak ikiye ayırıyordu. Kudüs'e de uluslararası bir statü öngörülüyordu. İşte bu karar zaten kaynayan kazanı taşıran son damla oldu diyebiliriz. Artık gerilim bir çatışmaya dönüştü.
Çünkü plan Filistinli Araplar ve komşu Arap devletleri tarafından tümüyle reddedildi. Peki bu red sadece masada mı kaldı yoksa hemen sahaya mı indi?
Anında sahaya yansıdı. Kararın hemen ardından, yani 1947 sonundan İngiliz mandasının resmen bittiği Mayıs 1948'e kadar çok şiddetli bir iç savaş yaşandı.
Başlarda Arap milisleri saldırıları daha yoğundu belki ama zamanla Yahudi tarafı da organize oldu, misillemeler sertleşti, hatta savunmadan saldırıya geçtiklerini görüyoruz.
Deir Yassin gibi olaylar da bu dönemde sanırım.
Maalesef evet. Deir Yassin katliamı gibi olayların yarattığı korku iklimi, sivil Arap nüfusun yerlerinden edilmesinde, yani göç etmesinde çok etkili oldu.
Ve İngilizler 15 Mayıs 1948'de çekilince
Ortaya büyük bir güç boşluğu çıktı. İşte bu boşlukta Yahudi liderliği David Ben-Gurion'un okuduğu bildirgeyle 14 Mayıs 1948'de İsrail Devleti'nin kurulduğunu ilan etti.
hani ertesi günde.
Evet, sadece bir gün sonra 15 Mayıs'ta Mısır, Ürdün, Suriye, Irak ve Lübnan orduları İsrail'e karşı harekete geçti. Yani iç savaş artık resmen devletler arası bir savaşa dönüştü.
Peki bu Arap devletleri tek bir amaç uğruna mı savaştı yoksa farklı hedefler, farklı ajandalar mı vardı? Bu hep tartışılır.
Bu çok önemli bir nokta, evet. Kağıt üzerinde belki bir birlik görüntüsü vardı ama özellikle mesela Ürdün'ün asıl hedefinin, BM planında Arap devletine bırakılan Batı Şeria'yı kendi kontrolüne almak olduğu çok açık. Bu koordinasyon eksikliği, farklı siyasi hedefler Arap tarafının yenilgisindeki önemli faktörlerden biriydi. Başlangıçta belki ağır silahlarda bir üstünlükleri vardı ama İsrail güçleri daha motiveydi, daha organizeydi ve durumu kendi lehlerine çevirdiler.
Savaşın askeri sonuçları net. İsrail, BM'nin çizdiği sınırlardan çok daha geniş toprakları ele geçirdi. Hayfa, Yafa gibi kritik şehirler düştü. Ama bir de madalyonun diğer yüzü var, insani boyutu. Belki de en kalıcı yara o oldu.
Maalesef öyle. Savaş sırasında ve hemen sonrasında yaşananlar, yüz binlerce Filistinli Arap, rakamlar genelde 700 bin civarında verilir, evlerini, topraklarını terk etmek zorunda kaldı. Bunda savaş korkusu var, yer yer doğrudan çıkarılma vakaları var, çatışmalar sırasındaki o kaos ve liderlik boşluğu var. İşte Filistinlilerin Nakba, yani büyük felaket dediği olay bu. Ve bu, bugüne dek çözülemeyen Filistin mülteci sorununun da başlangıcı oldu. İsrail de bu insanların geri dönüşüne izin vermedi.
Yani bir tarafta İsrail devleti kuruluyor, sınırları genişliyor, diğer tarafta yüz binlerce insan mülteci oluyor. Peki Arap dünyasında nasıl yankılandı bu durum?
Arap dünyası için bu yenilgi çok büyük bir şoktu, bir travmaydı. Mevcut rejimlere karşı büyük bir güvensizlik yarattı. Nitekim sonraki yıllarda Suriye'de, Mısır'da yaşanan askeri darbelerin arkasındaki nedenlerden biri olarak hep bu 1948 yenilgisi gösterilir.
Savaş, 1949'da imzalanan ateşkes anlaşmalarıyla durdu. Ama bunlar kalıcı bir barış getirmedi. Sadece çatışmayı donduran, oldukça kırılgan sınırlar çizdi.
Bir de pek konuşulmayan bir sonuç daha var sanki. Savaştan sonra Arap ülkelerindeki Yahudi topluluklarının durumu.
Evet, bu da çok önemli bir diğer sonuç. Savaş sonrası yükselen tansiyon ve düşmanlık atmosferinde yüz binlerce Yahudi de yaşadıkları Arap ülkelerinden ya göç etmek zorunda bırakıldı ya da doğrudan çıkarıldı. Çoğu da yeni kurulan İsrail'e gitti. Yani çatışma bölgenin demografik haritasını her iki taraf için de geri dönülmez şekilde değiştirdi. Şöyle bir toparlarsak, BM'nin Taksim Planı, bu planın Arap dünyasınca reddi, ardından gelen iç savaş ve devletler arası savaş, İsrail'in askeri başarısı ve devletleşmesi ama aynı zamanda yüz binlerce Filistinlinin mülteci olması, yani Nakba ve Arap dünyasındaki siyasi çalkantılar. 1948'in mirası aslında bu.
Tüm bu anlattıklarınız gerçekten çok önemli. Şunu düşünmeden edemiyor insan, 1948'de yaşananlar, tarafların o günkü motivasyonları, koşulları, kısıtlamaları. Acaba bugün hala kangren olmuş bu sorunun çözümünü neden bu kadar imkansızlaştırıyor olabilir? İşte bu üzerine hep birlikte düşünmeye değer bir soru belki de. Bir sonraki derinlemesine incelememizde tekrar buluşmak üzere.